Hepinize YouTube kanalımızdan merhaba tekrardan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Biz uzun süredir video çekemiyorduk.
Evet.
Birazcık yoğunduk.
Umarım herkes iyidir.
Umarız herkes iyidir. Öyle başlayalım dedik tekrardan. Çünkü kendi aramızda hep sohbet ediyoruz.
Evet.
Dedik bu ettiğimiz sohbetleri neden paylaşmayalım biz de? Çünkü
En azından sizinle paylaşalım. Sizle birlikte etmiş olalım sohbetleri dedik.
aynen. Çünkü hemen hemen şu ara hepimizin konuştuğu konular aynı bence.
Evet. Özellikle bu dönem.
Özellikle bu dönemde, devre sonu dediğimiz bu dönemde süreç çok hızlandı. Bazı konular kolay olamayabiliyor. Çok normal bunların hepsi.
Hı hı.
İşte anlattığımız konuların önemi de bence şu anda daha çok anlaşılmaya başladı. Bizim bakıyorum bireysel seanslara olan talepler, eğitimlere olan talepler çok daha fazla artmaya başladı. Farkındalık artıyor aslında.
Doğru.
Farkındalık, bilinç seviyesi artıyor. Bu çok güzel bir şey. O yüzden de sizlerle böyle tatlı tatlı böyle karşılıklı sohbet edelim istedik. Sohbet eder gibi olalım istedik.
Hatta şey de olabilir. Hani biz böyle sohbet ediyoruz, anlatıyoruz. Sorularınız olabilir.
Evet.
Sorularınızı isterseniz hani YouTube kanalımızda bu şeyin altına yorumlar olarak da bırakabilirsiniz. Bize mail de atabilirsiniz.
Evet. Biz de o sorularla ilgili
Biz de o sorularla ilgili size tekrar video çeker yayınlarız.
video çekeriz ya da soruları cevaplarız zaten.
Cevaplarız, evet.
Elimizden geldiğince iyi olur aynen.
İyi olur. Daha önce birçok konuda video yayınlamıştık.
Evet.
Aile dizimi hakkında yayınladık.
Çift terapisi, aile danışmanlığı hakkında yayınladık.
Çift terapisi hakkında, astroloji ile ilgili yaptık. Ondan sonra cash flow ile ilgili yaptık.
Cash flow ile ilgili, nakit akışı ile ilgili yaptık.
Nakit akışı oyunu ile ilgili aynen.
Aynen yaptık. Çok güzel, keyifli videolarda çok güzel geri dönüşleri oldu bize.
Evet.
Umarız bütüne de çok katkı sağlamıştır.
Buradan şimdi şeyle, hani şimdi bu dönemde özellikle bütün dünyada da geçerli, ülkemizde de çok yoğun bir hani ekonomik anlamda ciddi bir ne diyelim ona, hani finansal anlamda insanların kısıtlandığını hissettiği bir dönemden geçiyoruz diyebiliriz.
Evet. Evet. Evet, sadece Türkiye için değil, dünyada da böyle.
Dünya için de böyle. Yani yaşanan enflasyon, fiyat artışları hepimizi ciddi bir şekilde etkiliyor.
Çok.
Tabii bu anlamda baktığımız zaman aslında geçmişte yaptığımız yatırımların şimdiki meyvelerini işte görebiliyor muyuz? Ne kadar yapabildik veya bu dönemi nasıl hani daha rahat atlatabiliriz? Açıkçası bu konular tabii çok hani kolay olmayan konular.
Evet. Daha önceki Cashflow videolarında kitapları önermiştik. Zengin Baba Yoksul Baba'yla nakit akışı
Evet.
Nakit Akışı Ölçüm Çeyreği kitabı.
Ölçüm Çeyreği kitabını bir türlü söyleyemiyorum.
Aynen.
Her seferinde dilim dönmüyor.
Aynen.
<laughs> Evet.
Bu kitapları mutlaka okuyun.
Evet.
Çünkü yani bu sadece
Aynı zamanda Aksis'in de çok güzel bir kitabı var bununla ilgili. Para nasıl olunur diye.
evet.
Nasıl para olunur diye.
Hı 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 hı.
O da çok bence çok faydalı, çok kıymetli bir kitap. Aynı zamanda İşin Neşesi.
İşin Neşesi kitabı da.
Bunları aşağıda açıklama kısmına yazarız size.
Hı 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 hı.
İşin Neşesi kitabı da benim zamanında çok fayda sağladığım bir kitap olmuştu.
Evet. Aynen. Aynen.
Çalıştığım dönemde, kurumsal çalıştığım dönemde. Hem orada parayla ilgili, paraya bakış açımızla ilgili hem de işimizle ilgili, yaptığımız işle, her ne iş olursa olsun onunla ilgili çok güzel, ne denir, farklı bakış açıları kazandıran bir kitaptı o da.
Kazandırıyor. Doğru.
Ben okumanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten okumanın, sohbet etmenin, işte farkındalıklı şeyler yapmanın, paylaşmanın bizi çok daha genişlettiğini, hani bilinç anlamında, bilgi anlamında genişlettiğini düşünüyorum.
Paylaşmanın. Hı hı. Doğru. Doğru. Nakit akışı oyunu da bu anlamda aslında kişiye kendiyle ilgili bir farkındalık kazandırıyor. Bu oyunu da oynamanızı bu yüzden hani çok tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü oyun aslında bir simülasyon ve bu simülasyon hayatın simülasyonu.
Hayatımızın simülasyonu, değil mi?
Yani bütün ömrü yaşayıp da o hani ömrün sonunda bir tecrübe edinip kendi farkındalığınızı koymak veya koyamamak başka bir şey ama oyun aracılığıyla ki oyun oynarken aslında orada en önemli ayrıntı aslında içinizdeki çocuk açığa çıkıyor. O çocuk açığa çıktığında gerçekte içeride özde yaklaşımı neyse onu sergilemeye başlıyor.
Evet, çok güzel.
Dolayısıyla oyun hani bir şans oyunun olmaktan,
Ya da bir böyle eğlence oyunu olmaktan.
eğlence oyunu olmaktan çıkıyor. Daha çok sizin kendi kişisel yaklaşımınızı parayla ilgili, yatırımla ilgili, hayatla ilgili kişisel yaklaşımlarınızı size yansıtan, sergileten, aynı zamanda öğreten, bilanço tablosu nasıl tutulur bunu gösteren bir oyun ve bir sefer oynadığınızda kendi kişisel farkındalığınızı kazanıyorsunuz. İkinci seferde, üçüncü seferde artık stratejiler koyup yaklaşımlarınızı değiştirmeye başlayıp acaba şöyle yapsam nasıl olur diyeceğiniz yöntemler geliştiriyorsunuz ki iflas edecekseniz zaten bu oyunda iflas edin.
Evet.
Yani hayatta yani oyunda kazanmak diye değil.
Aynen, hep onu söylüyoruz. Hayatta iflas edeceğine simülasyonda, oyunda iflas et. Hem bunun neden kaynaklandığını da görüyorsun. Aynı zamanda hani psikolojik açıdan baktığında da bilinç dışımızı bize gösteren, aslında orada nasıl bir kalıp çalıştırdığımızı, nasıl bir bakış açısıyla hayata baktığımızı gösteren yönlerimizi keşfediyoruz.
Tabii. Hı. Aynen. Doğru, doğru.
Bence şey yapalım ya, bir dahaki videoda oyunu açalım.
Ne olur?
Oyunla ilgili bir iki böyle bir şeyler gösterelim.
Evet, şey oyunun nasıl oynandığı ile ilgili küçük ipuçları falan gösterir size.
Nasıl oynandığıyla ilgili. Aynen, daha havada kalmaz öyle olunca.
Yani havada kalmaz, doğru söylüyorsun. Onu yapabiliriz.
Mutlaka tavsiye ederiz oyunu oynamanızı. Çok çok kıymetli. Daha bir kere oynadığınızda finansal durumunuzda değişikliği fark ediyor olacaksınız.
Hı hı.
Tabii ki de bazı şeyler hep dönemsel, hep konuşuyoruz ediyoruz ama en nihayetinde her şey içimizde olup bitiyor.
Mutlaka.
Yani dışarıda ne varsa, içeride ne varsa dışarıda o var. Yani bu dönemin bu kadar böyle
Kriz süreçleri aslında.
evet oluyor olması da hepimizin aslında içerideki bir tarafında olan durumun yansıması. Hani şey diye bakmayalım lütfen. Ya bende ne var ya, hep bende mi işte falan şey gibi bakmayalım.
Evet.
Göremediğimiz, gölgede kalan, bizim bastırdığımız yönlerimizle ilgili aslında.
Aynen. Aynen. Buradan şöyle bir şey hatırladım. Şimdi kriz diye bahsedince, gölge diye bahsedince kriz durumları aslında bir nevi dönüşüm fırsatlarıdır. Yani kişiye kendini gösteren o gölge dediğimiz yön bizim daha çok hani baskıladığımız, görmek istemediğimiz tarafımız ya, korku, işte korkuyla yaklaştığımız alan.
Tabii.
Aslında o korkunun üzerine giderek o alanı değiştirmek ve dönüştürmekle ilgili bir şey. O yüzden krizler fırsat zamanlarıdır aslında.
Evet, orada Zengin Baba Yoksul Baba da Robert Kiyosaki söylüyor değil mi bu sözü?
Evet, aynen. Yani bu fırsat zamanları dönüşüm fırsatıdır aslında. Biz bu dönüşümü kendi içimizde sergilediğimizde, yaklaşımımızı değiştirdiğimizde en basit şeyiyle mesela parayla ilgili yaklaşımda hani parayı daha çok tutup tasarruf etmeyi seven işte ne bileyim hani bankada sadece işte bankada tutmak veya işte faizde tutmak diye düşünen birisi kesinlikle işte borsayla ilgilenmeyen veya işte kripto para ile ilgili yatırımlar ya da herhangi bir işletme yatırımında bulunmaktan çekinen bir insan işte korktuğu bir taraf vardır.
Tabii hayatla ilgili bir şey alamıyor, bir aksiyon alamıyor, bir cesaret gösteremiyor.
O korktuğu yan bir aksiyon, cesaret, aynen. Orada cesaret aslında oyun üstünde siz bu cesareti sergilediğinizde
Sergili. Hı.
kendi içinizde de bir şey dönüştürmüş oluyorsunuz. Böylece ben bu yaklaşımı sergilersem karşılığı ne oluru gördüğünüzde yani neden korkarız biz? Bilmediğimiz şeyden korkarız, değil mi?
Neden bilmediğimizi, neden cesaret gösteremediğimizi anlıyoruz orada aslında.
Anlıyoruz.
Oradan başka yönlere de geçebiliyor tabii ki iş. Yani onları gördüğü zaman onları çözümleyebilmesi için her zaman bu kadar kolay olmayabiliyor tabii ki de.
Geçebiliyor. Tabii tabii. Ya bazen tabii arka planda başka şeyler çalışıyor dediğimiz gibi hani bilinç altında, bilinç dışında, aile genetiğinde.
Aile genetiğimizde getirdiğimiz, belki ailede iflas var.
Belki ailede başka durumlar var.
Evet.
Bilmiyor kişi bunu.
Bu para mesela değerle ilgili bir konudur.
Bilmeden kendi iş... Evet, para değerle ilgili bir konu.
Yani kişinin kendine verdiği değer veya işte hani öz değerle ilgili, alamadığı değerle ilgili, sevgiyle ilgili bağlantılı olabilir.
Öz değer.
Her şey olabilir, bilemiyoruz.
Her şey olabilir. Evet.
Bunların ardını da hani anlamak için oyun bir tık bir şey açıyor. Ama hani ilerisini fark edebilmek, anlayabilmek için de diğer çalışmalar mesela aile dizimi bu anlamında çok büyük fayda sağlayabilir.
Aile dizimine çok kesinlikle cash flow'dan sonra aile dizimi çok faydalı oluyor. Çünkü orada hani dedim ya, paterninizi, kalıbınızı görüyorsunuz.
Kesinlikle.
Hani neden böyle oluyor diye.
Hı hı, hı hı.
Dediğim gibi yani çoğunlukla aileden getirdiğimiz veya gördüğümüz veya öyle yetiştirildiğimiz durumları anladıktan sonra dizim seanslarında da çok büyük açılımlar oluyor. Biz bunlara çok şahit oluyoruz.
Olabiliyor.
Çok da keyif alıyoruz. Hani bunlar ne denir? Farklı bakış açılarıyla bakılıp istenilen noktaya gelindiği zaman gerçekten kişinin farkındalığı, evet, görünmüyor.
Görülmeyeni görmek. Yani o görülmeyen arka planda fark etmediğimiz, göremediğimiz, bilmediğimiz şeyi görmeye başladığımızda, anlamaya başladığımızda zaten bir şeyler değişmeye başlıyor.
Heh, başlıyor.
Bu şey gibi hani karanlık bir oda var.
Kesinlikle.
Karanlık odada ışık, hani ışık yok, ışık yokken içeride ne olduğunu bilmezsiniz ama en azından elinize bir fener alıp şöyle içeride bir göz gezdirdiğinizde orada neler olduğunu az çok anlamaya başlarsınız. Dolayısıyla bilinmeze karşı olan şeyinizde hani korkunuzu da aşmış olur, bir fikir edinmiş olursunuz. Bu bunun gibi bir şey aslında.
Evet.
Bilinçaltını aydınlatmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
Daha bunun gibi bir sürü yöntem var.
<laughs> Evet.
Bence bugünlük sohbeti burada keselim.
Bence evet.
Devam edeceğiz ama kesinlikle söz veriyoruz size.
Devam edeceğiz. Tamam, bir sonrakinde.
<laughs> Bunların devamı gelecek. Güzel. Bakalım sizden de yorumları alalım.
Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Yorumlarınızda sorularınız varsa
İstediğiniz bir konu varsa o konu üzerinde de video çekebiliriz. Siz de bizi yönlendirin. Bakalım neler çıkacak.
aynen.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.